Program başlıyor. Genel izleyici kitlesi için.
Ben Mustafa Murat Karahan. Şu an burada bulunma sebebim Ülke Postası Gazetesi İstihbarat Müdürü olarak bulunuyorum. 2011-2012 yıllarında Poyrazlar Gölü aileyle gelinemeyecek durumda olan bir yerdi, mekandı. Tabii o günden bu zamana kadar 10 yılı aşkındır bir süre zarfında Poyrazlar Gölü işletmecisi Hakkı Tank abimizle uzun yıllardır tanışıklığımız var. Burada Hakkı Bey'in buraya etmiş olduğu hizmeti birebir şahit olanlardan birisiyim ben.
Emekleri var, emekleri.
Bundan dolayıdır da kendisine gerek Sakarya halkına, gerekse Sakarya civarındaki il ve ilçedeki halklarına burada tatil etme imkanı, piknik yapma imkanı sunmasından dolayı da kendisine ben hem bir emekli bir asker olarak hem de Ülke Postası Gazetesi İstihbarat Müdürü olarak teşekkür ediyorum. Bu vesileyle Sakarya 54 Fehmi Duman ve Ülke Postası Gazetesi imtiyaz sahibi Şefik Arman, Hakkı Bey'e, Poyrazlar Gölü işletmecisi Hakkı Bey'e 2004 yılı Tabiat Ödülü'ne layık gördüler kendisine.
Yani çevre dostu girişimleri var.
Çevre dostu olmasından dolayı, girişimci olmasından dolayı da kendilerine de ayrıyeten teşekkür ediyorum. Çünkü hak etmiş birisi. Poyrazlar Gölü'nün mimarı Hakkı Tank'tır. Teşekkür ediyorum.
Evet, biz soralım o zaman.
Kendisine, evet, tabii.
Hakkı Bey bu başarıyı nereden elde etti, nasıl başardı?
Valla şu anda çok heyecanlıyım. Bu Poyrazlar Gölü'nü gerçekten bu güzel içimizden çalışma olayını abim çok güzel anlattı. Benim anlatacak bir şey kalmadı gibime geliyor yani. Heyecanlıyım, çok sevinçliyim.
Diyorsunuz ki Sakarya'da doğa dostu bu kadar halk varken buralara geliyor gelmesinden dolayı, bizi de desteklemeden dolayı biz zaten başarmış oluyoruz diyorsunuz.
Yani
Doğaya duyarlı halkımız geliyor buraya.
bu bana güzel bir ödül. Bana bugünden itibaren daha da güzel bir çalışmalarımı yapacağımın bir sinyalidir. Tüm dostlarımızı bekliyoruz. Bu başarı sadece benim değil. Bu başarıya katkıda bulunan İstanbul Bölge Müdürümüze şu anda sizin aracılığınızla selamlar iletiyorum. Alo dediğimiz zaman Sakarya Bölge Müdürümüz, Sayın Adapazarı Büyükşehir Belediye Başkanımız, Merkez Belediye Başkanımız, bunlara da çok emekleri var. Alo dediğimiz zaman Allah razı olsun. Bizi kırmıyorlar. Böyle bir güzel yere Takıldığımız zaman emeğimizin yani yetmediği yerlerde alo diyoruz. Onlar da seve seve buralara katkıda bulunuyorlar. Bu tabii Yiğit Bey'e de o evlat da, evet bu kardeşimiz Yiğit Bey, hepsi yani bu aklıma gelmiyor şu anda heyecandan dolayı.
Yiğit Turan da var işin içinde gerçekten. Saski olarak. Evet.
Buraya katkısı olan sizin aracılığınızla hepsine teşekkür ediyorum. Sevgi saygılarımı herkesi bekliyoruz. Maddi manevi hiçbir şey yok.
Evet.
Sadece bizi ziyaret etmeleri Sakarya'mızı değil Türkiye'mizin, hatta hatta dünya insanların dahi buralara gelip Türk milletini sizler gibi bizler gibi insanların misafirperver olduğunu onlara da anlatalım. Çok önemli ki geliyorlar zaman zaman yurt dışından, Türkçeyi bilmiyoruz, dil bilmiyoruz ama telefon aracılığıyla onlarla konuşuyoruz. Onlara da çok güzel şeyler, çok şaşırıyorlar. Esnaf olarak elimizden geldiğini onlara da anlatıyoruz. Buraları onlar çok memnun oluyor. İnanıyorum onlar da yurt dışından yabancılar da bizim Sakarya'mızı ve Türkiye'mizi güzel anlatıyorlar. Bekliyoruz herkesi.
Sayın Tank, burada Poyrazlar, Tabiat Gölü gibi göller Sakarya'da ve Türkiye'nin birçok yerlerinde var. Bunların hayata geçirilmesi konusunda bir herhangi bir fikriniz, düşünceniz veya mesajınız var mı?
Ya şöyle söyleyeyim, sayın yetkililer bana görev verdiği takdirde seve seve ben onların ya o yerin şu anda yani Poyrazlar Gölü'nün ben sahibi mümkün değil, devlet babanın yeri, ben buranın bekçisiyim. Bekçi ne demek? Buraya sahip çıkan öyle biriyim. İnanın içimden geliyor. Kendi yerlerimden o kadar önem vermiyorum. Devlet babanın yerine işte anlattığınız gibi siz biliyorsunuz, takdiri siz yapıyorsunuz, böyle yapıyorsunuz. Ama diğer yerlere de bize görev verirseler yetkililerimiz seve seve emri olur ve de daha da güzel böyle bir yerler yapabiliriz diye düşünüyorum.
Bu göllerimizin korunması neticesinde su debilerinin de korunmuş olmasına bir katkı sunuyor mu korumanız?
Valla biz az önce yetkililerimizi arıyoruz. Buradaki herhangi bir balık, ondan bahsediyoruz herhalde.
Sadece balıkta su debisinin düşmesi, yükselmesi, kaçması, başkaları tarafından alıp başka yerlerde kullanılmasının engellenmesi gibi.
Balık ölümlerine, işte suyumuzun bulanık.
Atıyorum işte bazen görüyoruz tankerlerle gölleri boşaltıyorlar. İnşaattı, tarımdı, oralara buralara ve burada müsaade etmediğinizi görüyoruz.
Biz tabii ki evet.
Suyun da korunduğunu görüyoruz.
Hele avcılara, balıkçılara, balıkları hemen oltacılara bir bakıyoruz acaba. Onlara bile kontrol ediyoruz biz.
Standart işte.
Bizi aşağısı yetkililerimizi arıyoruz. Hani küçük küçük balıkları telef etmesinler. Avcılar işte biliyorsunuz yaban kuşlarımıza dokunmasınlar diye. Bunları kendi hayatımızı nasıl şey yapıyorsak onlara da öyle bir şey yapıyoruz yani.
Evet Sayın Tank, biz de diyoruz ki zaten bu ödül, başarı ödülünü size Ülke Postası Gazetesi olarak ve sakarya54.net olarak bunları bildiğimiz için bu başarıyı daha da ileriye taşıdığınız için sizin elinizdeki bu ödülü size layık gördük efendim.
Çok teşekkür ederim efendim. Valla mutluluktan şu anda şey diyemiyorum. Bu ödül kimin olsun? Bu ödülü de bizi seven, buralara böyle bir güzel gözle bakan kişilere de hediyemiz olsun bu ödül.
Teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Biz de teşekkür ederim efendim.